Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Videoya geçmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu beğenip kanala abone olarak, videoların altına yorum bırakarak ve de katıl butonundan yapacağınız bağışlarla kanalımızı destekleyebilirsiniz. Ayrıca açıklama kısmından Telegram grubumuza katılabilir, Twitter'dan bizi takip edebilir ve de abone olun yanındaki zil tuşuna basarak videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Hatırlatmalarımı yaptıktan sonra artık videomuza geçebiliriz. Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte lot ve piyasa değeri düşük olan ve de son 3 bilançosunun gayet iyi olduğunu düşündüğüm, hem sektörel anlamda hem de tarihsel bazda çarpanlarının da ucuz kaldığını düşündüğüm bir şirketten bahsetmek istiyorum. Bu şirketimiz önemli direnç bölgelerine geldi. Aslında yıl içinde güzel bir rally yaptı ama bu direnç bölgelerini aşarsa bu rally'nin daha da devam edebileceğini düşünüyorum. Yani şu an için önemli bir direnç bölgesinde ve bu direnç bölgesini aşması halinde bu sefer güzel fiyatlamalara devam edebileceğini düşünüyorum. Şimdi hemen sizi bekletmeden şirketimizin adını söyleyelim. Şirketimizin adı arkadaşlar Karsu Tekstil. Bugün krtek şirketinin incelemesini yapacağız. Hemen öncelikle grafiğimizi açalım ama grafikten önce burada tabii ki de temel anlamdaki durumuna bakacağız. Şimdi öncelikle Karsu Tekstil'in özellikle son 3 bilançoda çok çok iyi bilançolar açıkladığını söylemek istiyorum. Tabii enflasyonun da etkisiyle birlikte. Son bilançoya baktığımız zaman çeyreksel anlamda bakın satışlarımız 118 milyondan 300 milyona çıkmış. FAVÖ'ye baktığımız zaman 16 milyondan 77 milyona çıkmış. Çeyreklik net kâra baktığımız zamansa bu anlamda 9 milyondan 67 milyona çıkmış. Yani gerçekten de güzel bir büyümesi olduğunu da buradan söyleyebiliriz. 4 senelik baktığımız zamansa burada satışlarımız 238 milyondan 856 milyona çıkmış. FAVÖ'ye baktığımız zaman 43 milyondan 235 milyona çıkmış. Gayet güzel. Net kâra baktığımız zamansa negatif 10 milyondan 170 milyona çıktığını görüyoruz. Gayet güzel artışlar var. Burada net borcumuz 314 milyondan son çeyrekte 301 milyona inmiş durumda. Gayet güzel. İşletme sermayemiz bakın sürekli olarak artmaya devam ediyor. Ve en son olarak da 403 milyon olarak artmış. Gayet güzel yine. Öz kaynaklarımız 326 milyona gelmiş. Aktiflerimiz ise 1 milyar 94 milyona gelmiş durumda. Şimdi Hisse başı karına bakalım. Hisse başı karımızda bakın son çeyrekteki net karla birlikte 1.92 gelmiş. Sadece çeyreksel bazlı hisse başı kar, yani neredeyse sadece bir çeyrekte sermayesinin iki katına yakın net kar elde edebiliyor şirket. Bu anlamda gayet başarılı ve hisse başı karına yıllık bazlı baktığımız zamansa 4.87, yani sermayesinin neredeyse 5 katına yakın bir net karı var. Yani bu anlamda da oldukça başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi sektörel bazı durumuna bakalım. Karsu Tekstil'in ödenmiş sermayesi 35 milyon TL, oldukça düşük bir ödenmiş sermayeye sahip. Burada piyasa değeri de yine oldukça düşük, 859 milyon TL, çok küçük bir tahta olduğunu söylemek istiyorum. Halka açıklık oranımız %41, yani fazla olmadığını düşünüyorum. Kaldıraç oranımız %70'lerde, bakın bu anlamda bir miktar fazla kalmış. Net borç bölü öz kaynaklar yine 0.92. Bu da yine sektör ortalamasına göre fazla kalmış. Aktif karlılığımız %15 sektörüne göre yukarıda, gayet güzel. Öz sermaye karlılığımız %52 ve sektör ortalamasının %50'sinden bile fazla duruyor. Öz sermaye karlılığı olarak gayet başarılı. FK'ya baktığımız zaman yine oldukça ucuz duruyor. 5.03 Karsu Tekstil'in FK'sı, 9.40 sektör ortalaması. PDD'de 2.63 sektörüne göre yine bir miktar da olsa ucuz duruyor. FD FAVÖK olarak yine ucuz duruyor. Piyasa değeri bölü satış olarak da yine ucuz kaldığını söyleyebiliriz. Net borç bölü FAVÖK olarak da sektörünün bir miktar üzerinde olduğunu söylemek istiyorum. Yani bu şirketin birazcık borçluluk sıkıntısı var, bunu söylemek istiyorum. Ama diğer bütün çarpanlarda gayet başarılı kalmış sektörüne göre. Son olarak da PEG rasyosuna baktığımız zaman 0.04, yine birin oldukça altında, bu anlamda da bir sıkıntısı olmadığını söyleyebiliriz. Şimdi tarihsel bazı çarpanlarına gelelim. FK ortalamasına baktığımız zaman Karsu Tekstil'in 4 senelik ortalaması 14.11 ve şu anki FK'sı son bilançoda daha doğrusu 3.96, şu anki FK'sı 5.03, yine bu anlamda oldukça ucuz kalmış. PDDD olarak bir miktar pahalı kalmış. Bakın ortalamamız 1.70, PDD'de 2.07. FD FAV'ye baktığımız zaman 7.15'lik bir ortalama var. 4.16'lık son çeyrek çarpanı var. Yine bu anlamda ucuz kalmış. FD satışlar olarak da 1.18 ortalama, 1.14 son bilançodaki çarpan. Yani bu anlamda da yine hemen hemen eşit diyebiliriz. Yani genel görünüme baktığımız zaman iki çarpanda ucuz, hatta FK'da oldukça ucuz. PDDD olarak bir miktar pahalı, FD satışlar olarak da ederinde görünüyor. Yani genel anlamda tarihsel çarpanlarına göre de ucuz kaldığını görebiliyoruz. Evet, krtek genel olarak temel anlamda ucuz kalan bir şirket görüntüsü var. Bir de teknik olarak size özellikle direnç direnç diye bahsettim videonun başında. Şimdi KRTEK'in hemen teknik bazı durumuna da bakalım. Şimdi Haftalık bazı grafiğimizi açtık. Hemen teknik çizimimizi de açalım. Burada geniş bir çanak formasyonu olduğunu görüyoruz ve şu an itibariyle bakın 2021'deki zirvesi 24.04'müş Karsu Tekstil'in ve şu anki fiyatımız 23.32, yani buralara oldukça yakın fiyatlandığını şu anda görüyoruz. Ama hala 24.04'ün üzerinde bir haftalık kapanış gelmedi. Eğer haftalık bir kapanış gelmesi halinde 24.04'ün bu sefer de çanak hedefine doğru gidebileceğini düşünüyorum. Çanak hedefimizde 40.64 TL, belki yukarılarına da gidebilir. O da 50 liralar gözüküyor. Yani 40-50 lira bandına doğru bir hareketlenme bekliyorum Karsu Tekstil için. Yani gerçekten de çok fazla fiyatlandı aslında. Şöyle baktığımız zaman bakın Aralık 2021'de 7,5 liraydı ve daha bakın 9 ay olmasına rağmen 7,5 liradan 3 kattan fazla primlendi. Oldukça iyi bir rally yaptığını da söylemek istiyorum. Sene içerisinde yılbaşından bu yana 3 kat gitmiş bir şirket ama eğer bu dirençleri de aşarsa bu sefer de 40 liralara doğru, belki daha da aşarsa 50 liralara doğru gidebileceğini görebiliyoruz. Peki temel anlamda bunu destekliyor mu? Hemen ona da bakalım. Burada FK olarak çok çok ucuz kaldığını söylemiştik. Şimdi şu anki FK'mız kaç? 5.03. Hemen hesap makinemizi açalım. Şimdi burada 14.11'lik bir ortalamamız var. 14,11 bölü diyelim. Şu anlık FK'mız kaçmış? 5.03 bölü 5.03 yaptığımız zaman bakın hala 2.79 katlık bir potansiyeli olduğunu görebiliyoruz. Son fiyatımız kaçtı? 23.32. Hemen çarpı 23.32 yaptığımız zaman bakın burada 65 liraya kadar bir sıkıntısı olmadığını söyleyebiliriz. Ve bizim hedeflediğimiz fiyatlarda 40 lira civarında. Bakalım 40 lira civarına gidebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Yani çarpan olarak 40 liraya gitmesinde hiçbir sıkıntı yok. Ama teknik olarak oraya gider mi gidemez mi onu bilemiyorum. Gitmesi için zaten mantıken de açıkçası böyle 24.04'ün üzerinde haftalık kapanış gelmesi halinde hareketin başlayacağını düşünüyorum açıkçası. Yani şu anda almak mantıklı olmayabilir ama 24.04'ün üzerinde hacimli bir kapanışta burada güzel fiyatlanmaların başlangıcı olabileceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayalım. Son videolarımızda beğeniler biraz düştü. Ondan dolayı sizden özellikle rica ediyorum. Sadece 2 saniyenizi ayırıp videoları beğenelim ve bu emin olun ki etkileşimimizi artıracaktır. Etkileşimimiz arttıkça da videoların kalitesi tabii ki de artacaktır. Evet, kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.